Merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Bugün Cumhuriyet'e İlham Veren Kadınlar serisinin son müthiş kadını tanıştırmak üzere tekrar karşınızdayım. Mine Urgan, yani belki ismini çok duymamış olabilirsiniz. Daha doğrusu çevirmen olarak İngiliz Dili Edebiyatı profesörü ve bir çevirmen duayeni olarak adlandırılıyordu ama 2000 yılında yazmış olduğu Bir Dinozorun Anıları adlı kitabıyla kendini geniş kitlelere tanıtmıştır. Kitabı ben <laughs> kütüphanemde bulamadım. O kadar çok insana verdim ki Bir Dinozorun Gezileri adlı kitabı var bende. Asıl ününü 1998 yılında yazdığı Bir Dinozorun Anıları adlı kitabıyla kazanmıştır. Kendi de ihtimal vermemiştir aslında kitabın bu kadar revaçta olacağını ve şu an 94. baskısında yapmıştı en son. Herhalde 95-96'ya doğru gidiyordur ve şok olmuştur. Kendi tabiriyle bir moruğun, bir koca karının anılarını kim dinler, kim ne yapar şeklinde o düşünceyle yola çıkmış. Hatta ateist olduğunu söylemiş, sosyalist, komünist olduğunu söylemiş, bir din tanımaz olduğunu söylemiş. Ve böyle bir kadına, 80 küsur yaşlarındaki bir kadın anılarına kim ilgi gösterir ki şeklinde, hatta kendiyle de dalga geçmiş ön sözünü okursanız. Ama hiç umduğu gibi olmamış, yani o kadar geniş kitlelere ulaşmış ki ve bir anda onlarca baskı yapmaya başlamış ki kendi de şaşırmış. Acaba <laughs> yanlış bir şey mi yaptım? Çünkü biliyorsunuz yani bazı edebi kitapların baskıları çok azdır ve çok az okuyucuya ulaşır ve çok az okuyucunu elde etmek ister. Ama Mine Urgan gibi yani 85 yaşında bütün Cumhuriyete tanıklık etmiş, bütün devrimlere tanıklık etmiş ve gelmiş geçmiş siyasi ve şairlere, yazarlara konukluk etmiş bir yazar kimliğinden öte çevirmen olarak kendini tanıttığı için hani kimsenin kendisi ilgi göstermeyeceğini düşünmüş ve onlarca baskıya ulaştığı zaman da hayret etmiş. Yani ben yani bu yaşımda bunları anlatıyorsam neden yani bu kadar kimliğimi de saklamıyorsam neden gençler bana ilgi gösteriyor şeklinde de hayret etmiş. Hatta Zeynep Irgat tiyatrocu kızı <laughs> bir gün gelmiş demiş ki, onu da çok gülmüştüm ama, anne demişti, Migros'a gittim, senin kitabın nişastaların yanında satılıyor. Yani daha önce biliyorsunuz Secret kitapları gibi kitaplar satılıyor Migros'ta. Yani ondan sonra karalar bağlamış, ben yanlış bir şey mi yaptım diye, ama çok yanlış düşünmüş bence.
Yani kitabı okuyanınız mutlaka vardır. Yani her kesimden insana ulaşmış. Genç, yaşlı, orta yaşlı, hemen hemen birçok insanın kalbini ve ruhunu fethetmiş olan kitaplardan birisi. Yani bazı hayatlar çok seçkindir ve çok insana dokunur. Ama çok gizli kalır. Yani biz bunların çoğuna ulaşamayız. Ama Mine Urgan gibi bir karakterin, bir şahsiyetin bizlere bu kitapla ulaşması hem kaybımız hem kazancımız. Yani iyi ki böyle bir kitap yazmayı düşünmüş ve iyi ki bu kitapla bizlere ulaşmış. Zaten 2 yıl sonra da hayata veda etmiş. Allah rahmet eylesin. Ve bu kitapla ilgili ulaşınca da, okurun kalbine dokununca da Bir Dinozorun Gezileri, hatta kitabında da bahsetmiş. Eğer bu kitabı bitirirsem ve ömrümde kalırsa Bir Dinozorun Gezileri adlı kitabı da yazacağım şeklinde ve bir yıl sonra da o kitabı yazmış. O da elimde. Çok sık okuyorum. Yani seyahat etmenin ne demek olduğunu ve aslında bir ülkeyi, bir şehri gezmenin yemek içmek kültüründen olmadığını, yani o şehrin ruhunun nasıl yakalanacağını, yani birebir gözlemleriyle anlatan kitaplardan birisi ve bence en değerli yaşantı kitaplardan birisi. Yani ben bir seyahat kitaplarında daha çok şeye bakarım. Ruhuma dokunuyor mu? O şehre gittiğimde beni anlatıyor mu? Veya ben orayı gezdiğimde aynı şeyleri hissetmiş miyim? Veya farklı neler hissetmişim? Yani o şehrin geçmişindeki bütün o acılarını, üzüntülerini, zenginliklerini yaşayabiliyor muyum? Yani en çok buna dikkat ederim. Yani Mehmet Yaşin birdir ve Mine Urgan da bu anlamda kütüphanemde yer alan en önemli yazarlardan birisi ve kendisine de çok çok teşekkür ediyorum. Allah gani gani rahmet eylesin. Müthiş bir kitap yazmış. Yani kitapları o kadar samimi ki kimi yerde kahkaha atıyorsunuz. Yani bir satır sonra gözyaşlarına boğuluyorsunuz. Yani o kadar içten, kendine böyle bir satış, böyle bir pazarlama tekniği olmadan olduğu gibi, yani gerekirse küfürünü de etmiş, gerekirse sitemini de etmiş, kendiyle dalgada geçmiş ve asla kendini ciddiye almamış ve hiçbir şekilde de bir ego kasmamış, kibir kasmamış. Son derece naif bir dille ve kendince bir kitap yazmış. Hatta 1915 yılında doğduğu için, yani 1915 yılından bu yana kadar gelen Türkiye mozaiğini de kitabının ve anıların arkasına yerleştirmeyi unutmamış. Yani en ünlü şairlerle tanışmış. Orhan Veli onun en yakın arkadaşı olmuş. Abasa Yanık onun en yakın arkadaşı olmuş. Hatta Urgan soyadını da şair Abasa Yanık kendisine vermiş. O da şöyle demiş. Sen bir solcusun. Çok sivri fikirlerin var. O dönemde tam darbeler dönemi. Seni kesin asacaklar zaten. Soyadı kanunu da verildiği zaman senin adın Urgan olsun, soyadın Urgan olsun ve Urgan da ip anlamında. Yani bunun da ne kadar ilginç değil mi? Tabii demiş, haklısın, benim böyle bir soyadı <laughs> almam lazım ve o soyadını almış. Ve insanın böyle bir soyadıyla yaşaması ve kendiyle dalga geçmesi, ölümle hiçbir şekilde ciddiye almaması, yani beni o kadar etkiledi ki, ne kadar güzel bir ilham.
Kim olursan ol, ne olursan ol, yani ölümle bu kadar yakın olduğunu bilmene rağmen kendini ifade etmen, kendini hiçbir savunmaya ihtiyaç duymadan yaşaman, yani çok az insana nasip olmuş değerlerden birisidir. Ve Mine Urgan da kesinlikle bunu hakkıyla yapmış büyük bir sanatçıdır. Hem sanatçıdır, hem çevirmendir. Ve hatta Shakespeare'in kitaplarını, bütün birçok İngiliz dili ve edebiyatta Sineklerin Tanrısı, William Goldberg'in kitaplarını İngilizceden Türkçe'ye çevirmiştir. Daha çok çevirmen olarak tanınmıştır ama yani ben röportajlarını da aradım ama canlı röportajına pek rastlayamadım. Yani öyle bir kadını canlı canlı dinlemeyi çok isterdim. Hatta kitabını okurken şöyle diyorum, yani o kadar samimi ki keşke yanımda olsa da sarılsam. Yani keşke, yani bir anne gibi hem şefkatli hem bir hoca gibi yeri geldiğinde ders veren, yeri geldiğinde de sizi fırçalayıp <laughs> yerinize oturtturan ve asla sözünü esirgemeyen kadınlardan birisi ve asla bir estetik kaygısı olmamış. Ve birçok erkek de ona aşık olmuş aslında. Yani kendini olduğu gibi ortaya koyduğu için ve Cahit Irgat'la evlenmiş, ünlü şairlerimizden. O da biliyorsunuz Cahit Songun'un eski eşi. İki tane de çocukları olmuş. Hem çok iyi bir anne olmuş, hem çok iyi bir akademisyen olmuş. Çok farklı görüş tarzıyla, yaşam tarzıyla hem çocukların örnek olmuş. Çok zengin bir ailenin kızı olarak doğmuş ama sonra baba iflas edince çok büyük bir geçim sıkıntısına düşmüşler. Ve bu dönemi de kendini büyük bir şans olarak değerlendiriliyor. Diyor ki eğer öyle bir para bende olsaydı ben asla çalışmazdım, asla bunları yapmazdım. Asla bir akademik kariyer de yapmazdım. İyi ki fakirleşmişiz, iyi ki o kadar zor duruma düşmüşüz şeklinde kendini de eleştirmiştir. Yani çalışmasını da parasızlığa yormuştur. Yani param olsa ben çalışmazdım, keyfimi çıkarırdım, gezerdim, tozardım gibi ifadelerle kullanıyor. Yani yeri geldiğinde çok idealist, yeri geldiğinde son derece tembel bir kişiliği oynamaktan da hiçbir zaman olmaktan da kaçınmamış. Aylarca süren tekne gezilerini anlatıyor. Mesela bir dinozorun gezilerinde Bodrum'u tanıyorsunuz. Yani o eski Bodrum, o eski Akdeniz, eski Marmaris ve bütün o eski Anadolu, yani içiniz sızlıyor gerçekten. Yani ben Bodrum en sevdiğim kasabalardan birisi ama <laughs> şu anki Bodrum buradaki Bodrum değil yani. Kesinlikle değil. Zaten onlar da büyük acı çekiyor. Yani Bodrum ve 1900'lü yıllardan bahsediyorum. Herhalde şimdi görse inanılmaz üzüntü duyardı ve acı çekerdi. Yani şu an ben adımı atamıyorum. Yani çok sevdiğim bir kasabadır ama o eski, yani de bir 30 yıl öncesinden gitmişliğim var. Yani her gördüğümde çok farklı bir atmosferle karşılaşıyorum. Yani eski anlamını da benim için de kaybetti ama Mine Urgan inanılmaz üzüntü yaşamış o dönemlerde ve hatta kışları gelmiş, İstanbul'da yaşamış, yazları pardon, kışları Bodrum'da yaşamış, yazları İstanbul'a kaçmış. O büyük göçü de kendi şair arkadaşlarıyla beraber yaşadıkları için yani birçok şeyde ortaklaşa yaşamışlar.
Yani Mine Urgan'ın şu an hani Türk kadınları açısından ben yani Cumhuriyet kadını olarak düşünüyorum. Yani Atatürk ilkelerine sahip çıkmış ve kendini bir kadın olarak geriye çekmemiş bir karakter. Yani birçok akademik anlamda da yurt dışında Türkiye'yi temsil etmiş bir karakter. Yani Shakespeare'i ve İngiltere hatta sarayına da davet edilmiş. Kraliyet ailesiyle de tanışmış. Yani İngiltere'yi başta çok sevmemiş ama sonradan sahiplenmiş. Atatürk'le vals yapmış. Aydın Boysan ve çok büyük şairlerle, yazarlarla gerçekten bir fikir alışverişinde bulunmuş ve hepsini büyük bir ölçüde desteklemiş. Yani hem kadın yazarlar olsun hem diğer şair çevreleri olsun ve güzel bir hayat yaşamış bence. Yani o dinozorun anılarıyla gezilerini dinlediğim zaman, okuduğum zaman, hatta bazı seslendirmeleri de var. Şu an Storytel'de direkt olarak onu da kimdi? Işıl Yücesoy. Evet, Işıl Yücesoy'la Mine Urgan'ın tipleri de çok benziyor. <laughs> Sesleri de. Oradan dinlemeyi en kısa sürede arzu ediyorum. Yani eğer kitap okumakta zorluk çekiyorum, eğer kitap okumakta zaman bulamıyorum diyorsanız mutlaka oradan dinleyin. Yani inanılmaz bir keyif alacaksınız. Yani hayatımız çok kısa aslında. Başkalarının yaşadığı başka hayatları, seçkin hayatları dinlemek, takip etmek bizim bundan sonraki hayatımızı da değiştirecek. Yani adım adım gideceğiz. Yani belki onların yaptığı hataları, hani hep derler ya, hatalarımız kendi yaptığımız hataların tecrübelerini alacak kadar uzun değildir. Yani başkalarının hataları da sizden ders olmalıdır. Mine Urgan'ın o hayat çizgisi, o umursamazlığı, yani bizim şu an birçok şeyi baş tacı yaptığımız şeylerin hiçbirini umursamaması, hatta böyle Fransa'ya gittiği zaman Paris'e yani büyük markalı mağazaların hiçbirine uğramaması, hatta oraya gidenleri de biraz hor görmesi, yani onlara bakınca böyle acıyorum demesi, yani tamamen Mine Urgan'ın görüşleriyle, yani Paris gibi bir yere gittiğinde o kadar müze varken, sanatsal yerler varken, hani bunların görülmemesi, yemek içmek veya direkt olarak marka olarak görülmesi içini sızlatmış. Yani Venedik'te kalmış mesela. Yani o Venedik, yani birçoğumuzun gördüğünden çok çok farklı görüyor. Yani orada çünkü şey yok. Yani bir kurulmuş platform, bir tiyatro dekoru gibi. Ama zamanla şunun hasretini de çekiyor. Yani ağaç yok, toprak yok, her taraf su. Bir gerçeklikten uzak bir hayal dünyasında yaşıyorsunuz ve bir zaman sonra bu dünyadan sıkılmaya başlıyorsunuz. Hatta Türkiye'mizin o acı gerçeklerini kabullenmeye başlıyorsunuz. Hatta onları bile özlüyorsunuz. Çünkü orada hayat var. Acı olmayan, her şey mükemmel olan bir şey hayat değildir. Yani her türlü mozaikten olacak, her şeyden olacak ki yaşadığınızı anlayın. Yani sadece hayatın renkli yüzü, keyif üzerine kurulmuş bir hayat, hayat değildir. Yani her şeyden nasibinizi almanız gerekiyor şeklinde böyle bir dünya görüşü var.
Yani bence çok da haksız sayılmaz. Yani bu kadar yeniliğe açıksa bence bütün amacı ve bütün bakış açısı bu görüşten geliyor. Yani kendini kabul etmesi ve kendini tamamen anlara, anlık şeylere adaması bence Mine Urgan'ın hayat felsefesini özetlemiş oluyor. Bir dinozorun gezilerinde ilk girişte çok güzel bir pasaj var. Yani ben onları okuyup bu konuşmamı bitirmek istiyorum. Yani bir kopya olsa Mine Urgan'la ilişkin görüşlerimi aktarmaya çalıştım. Ama onu anlamak için gerçekten o iki kitabı da okumanız lazım. Yani kütüphanenizde mutlaka olması lazım. Eğer anne babaysanız, ebeveynseniz çocuklarınızı okutmanız lazım. Hatta sizin de okumanız lazım. Yani bu birçoğumuza zenginlik kazandıracak ve hayatınız bir daha eskisi gibi olmayacak. Ben defalarca okudum. 3 kere mi okudum, 4 kere mi okudum. Her defasında da bir dost yüzüyle karşılaştım. Yani o dost yüzünü hiç kaybetmedim. Yani çantamda durduğunda sanki yanımda sürekli bir güven duyduğum bir şey taşıyormuşum gibi hissettim. Ve o yüzden de Mine Urgan'ı çok çok sevdim. Ve kalbimde öleli 21 yıl oldu ama hala o sanki yaşıyormuş gibi, bir yerlerde varmış gibi ve hala ruhu bizimleymiş gibi o duyguyu hissettirdiği için gerçekten çok şanslıyım diye düşünüyorum. Yani böyle değerlerimizi kesinlikle unutmamamız gerekiyor ve kesinlikle yaşatmamız gerekiyor. Ve Mine Urgan da bu yüzden Türk kadınlarına verilen değeri yaşatan karakterlerden, figürlerden birisi. İnşallah böyle kadın kimliklerimiz artar ve bizim hayatımızı zenginleştirmeye devam ederler. Ve hep bu şekilde de devam eder. Ben ilk pasajından çok kısa bir şey okuyacağım. Yani mutlulukla ilişkin görüşlerini. Gerçekten okurken çok çok etkilendim ve küçük mutluluklar olarak geçiyor. Okuyorum. <laughs> Biraz havalı havalı okuyayım. Küçük mutluluklar denilen şeyleri doğru dürüst değerlendirmesini bilirseniz bunların aslında büyük hem de çok büyük mutluluklar olduğunu anlarsınız. Bunca felaket, bunca zulüm, bunca haksızlıkla dolu bir dünyada köpekler gibi mutsuz olmanın kolaylığını bildiğim için mutsuzluklarıyla övünenlere fena halde bozulurum. Mutsuz olmak bir marifet değildir. Çektiğin acıları gözler önüne sermemek. Büyük kişisel mutlulukların peşinden koşmak ayıbından vazgeçip küçük mutluluklara sığınmak, onlarla yetinmektir asıl marifet. Bu küçük mutlulukları tadabilmeniz için beylik anlamda mutlu olmanız, aile çevresinde huzurlu bir yaşantınız, başarıyla yürüttüğünüz bir işiniz, toplumda önemli bir mevkiniz, bol paranız filan olması şart değildir. Hatta bunlar küçük mutluluklara zaman ayırmanızı engelleyebilir bana kalırsa. 5 duyunuzun olması ve bu 5 duyunun tam kapasite çalışması, yani sahiden görebilmeniz, sahiden işitebilmeniz, sahiden koklayabilmeniz, sahiden dokunabilmeniz, ağzınıza koyduğunuz şeyin tadını alabilmeniz, küçük şeylerin size mutlu etmesine yeter de artar bile. Hatta şöyle Melih Cevdet'in de bir şiirini yazmış altına. Bir çift güvercin havalansa, yanık yanık koksa karanfil. Buradan hemen bu satırı almış ve bu böyle devam ediyor yani. <laughs> Şimdi ben bunu hepsini burada okumayayım.
Okuyacak arkadaşların da direkt kendi fikirlerini buradan edinmesi bence daha sağlıklı olacak. Şiddetle tavsiye ediyorum. En kısa sürede bunları edinmenizi tavsiye ediyorum ve hayatınız bir daha eskisi gibi olmayacak değerli arkadaşlar. Evet, <laughs> bu seriyi de burada bitiriyorum Mine Urgan'da. Harika bir kişilikle bitiriyorum. Yani harika, dünya tatlısı bir insanla bitiriyorum. Yani bol tebessümlü ve pozitif bir insanla bitiriyorum. Bundan sonraki yeniden bir felsefe konularına, felsefe kavramlarına dönüş yapmayı amaçlıyorum. Yani bu konuyla ilişkin çok fazla da çevremdeki arkadaşlardan, takipçilerimden istek geldiği için ufak ufak felsefe kavramlarına, hatta ilgi duyan arkadaşlarımız, açık öğretimde okumak isteyen arkadaşlarımız bu yönde belki faydalanır diye düşünüyorum. Daha basit, çok tekniğe girmeden, çok sözlüksel anlamlarına girmeden, çok felsefi terimler kullanmadan pratik anlamlarını anlatmayı tercih ediyorum ben. Yani öbür türlüsünü zaten sözlüklerden, her türlü şeyden, video kanallarından, video içeriklerinden buluyorsunuz. Yani önemli olan sizin ilginizi çekecek bir şekilde devam etmeniz diyorum değerli arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.